Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. İşaratül İcaz tefsirinden Gayril mağdubi aleyhim ayetine devam ediyoruz. Burada bir soru geliyor. İn kulte ma veçhu tefavut hazil kelimati thalis fiilen vesme mef'ulin vesme failin fi en'amte vel mağdubi ve dallin. Soru şöyle. Yani sıratallezine en'amte aleyhimde neden diyor e, en'amte fiil olarak geldi? Yani bu ayette neden en'amte denilen fiil kullanıldı? E, gayril mağdubi de neden e, ismi mef'ul getirildi? El mağdub ismi mef'ul. Sonra veled dalinde neden e, dalin denilerek ismi fail getirildi? Bunun hikmeti nedir diyor. Ve eydan bir soru daha geliyor. Ma veçhu tefavuti fi zikri sıfatil firkati thaliseti. Üçüncü fırka olan eddallin yani dalalette olanlar neden diyor sıfat olarak geldi? Eddalin demek yani yoldan çıkmışlar manasında sıfattır. Neden böyle diyor sıfat olarak geldi? Ve akıbeti sıfati fil firkati saniyeti, yani ikinci grup, ikinci cemaat olan bu mağdup olanlar yani gazaba uğrayanlar neden diyor işte bunların sıfatlarının neticesi olan e, gazaba uğramak e, olarak yani gazabın bunların üzerine nazil olması olarak geldi. Yani sıfatların neticesi olan e, gazaba uğramak olarak geldi. Ve unvani sıfatil firkatil ula bi itibaril meali ve netice itibarıyla en'amte denilerek bu üçüncü fırka olan yani peygamberler, sıddıklar, salihler e, cemaati neden diyor işte bu nimet sıfatıyla, nimet verilenler sıfatıyla e, getirildi. Yani neden böyle geldi bu fiil? Soru böyle. Kîleleke işte bunlara karşı, bu sorulara karşı sana denir ki ahtara unvana nimeti, yani sıratallezine en'amte aleyhimde nimet kelimesini tercih etti Kur'an-ı Kerim. Li'enne nimete <clears throat> çünkü nimet lezzetün temiyünün nefsi ileyha, zira nimet nefsin meylettiği bir şey olması itibarıyla, bir lezzet olması itibarıyla burada diyor o, o yüzden diyor nimet e, kelimesi kullanıldı. Ve fiilen madiyen lil işareti ile ennel kerime el mutlaka şanihi en la yesterid ma yuta. Ve burada sıratallezine en'amte aleyhim olarak geldi. Bu, bu fiil, yani böyle gelmesi tabi e, fiil cümlesidir. E, fiil cümlesinin olarak gelmesindeki hikmet ise diyor şudur diyor. Fiil mazi suretinde e, kullanılarak e, fiil cümlesi yapılmasında şu vardır diyor. E, Allah'ın yani münim mutlak olan Cenab-ı Hakk'ın diyor verdiği bir şeyi tekrar e, geri almayacağı, istemeyeceği manasında e, işte bu mana ifade etmek için burada mazi fiili kullanılarak e, fiil cümlesi getirilmiştir diyor. Ve eydan remzun ila vesiletil matlubi bi izhari adetil mun'imi. Yani Cenab-ı Hakk'ın adetini ortaya koymak adına diyor, e, istenilen şeyin e, istemek noktasında vesile olduğunu, yani o yolun açık olduğunu ifade etmek için burada mazi fiili kullanmış. E, en'amte dendi ya, yani sen geçmişte verdin dendi. E, geç, geçmişte verdiysen demek ki o yol açıktır manasında. İşte bu mana ifade etmek için fiili mazi kullanmış. Yani onlara verdiğin gibi bu peygamberlere, sıddıklara bu hidayet nimetini, şehitlere bana da ver manasında. Yani o yolun açık olduğunu ifade etmek için burada mazi sigası kullanmış, mazi fiili kullanmış. Kenne yekûlü, yani sanki burada mazi fiil getirilerek bu mazi fiilindeki mana şöyle diyor. لِأَنَّ min şânikel in'am ve kad en'amte fe'enim aleyye. Yani senin şenindendir, şanındandır nimet vermek. Zira sen geçmişte nimet verdin, peygamberlere, sıddıklara, şehitlere, salih hidayet nimetini verdin. Öyleyse bana da bu hidayet nimetini ver manasını ifade ediyor. Emme gayril mağdubi. Şimdi gayril mağdubi e, cümlesine gelecek olursak fel muradu minhu, burada yani böyle gayril mağdubi olarak gelmesindeki murat ellezine tecavezu bi tecavüzül kuvvetil gadabiyeti fezalemu. Burada mağdub yani üzerlerine gazap inmiş olanlar demektir. İşte böyle mef'ul, e, fiil mef'ul yani E, mef'ul fiil tarzında gelmesinde diyor Üstad Hazretleri şu mana vardır. Bu gazaba uğrayanlar kuvve gadabiyelerini e, ifrat mertebesinde kullandıkları için e, bu sebeple zulüm yaptılar. İşte bu sebeple e, zulüm yaptıkları için o, o zulmün karşılığı olarak gazaba uğradılar manasını ifade ediyor. Yani burada gayril mağdubi bu mana ifade etmek için böyle isim mef'ul olarak gelmiş. Ve feseku bi terkil ahkami ke temerrudul yahudi. Yahu aynen Yahudiler gibi Yahudilerin e, Cenab-ı Hakk'ın ahkamlarına, şeriatına isyan etmesi gibi e, bu gazaba uğramış kişiler e, Cenab-ı Hakk'ın e, ahkamını terk ederek Yahudi kavmi gibi e, fasıklık yaptılar. İşte bu sebeple fasıklık yaptıkları için bu sebeple gazabı hak ettiler manasında gayril mağdubi olarak gelmiş. وَلَمَّ كَانَ فِي نَفْسِ وَلَمَّ كَانَ فِي نَفْسِ الْفِسْقِ وَالظُّلْمِ lezzetun menhusetun ve izzetun habisetun la tetenefferu minhun nefsu. Bir manası daha vardır diyor. Yani gayril mağdubi olarak gelmesinde. Çünkü burada isim mef'ul kullandı. İsim mef'ul ise neticeye bakar. Dolayısıyla burada kişinin kötü sıfatını, yani yaptığı şeylerin onda sıfat olarak ortaya çıkması o sıfatın neticesinde azaba, gazaba uğraması manasını taşıyor. İşte burada diyor yani amelin neticesi olarak mef'ul, isim mef'ul olarak gelmesinde diyor şu, şu mana vardır. E, fısk ve zulüm e, nefis için e, pis bir lezzet ve habis bir izzet taşıyor. Yani e, zulmün e, ve fıskın içerisinde e, insanın nefsinin hoşuna giden pis lezzet vardır diyor. Dolayısıyla e, böyle olduğu için e, insan nefsi e, bu, bu fısıktan ve zulümden e, tiksinmiyor, nefret etmiyor. İşte bu itibarla zekerel Kur'anu akibetihilleti tuneffiru kulle nefsin ve ye nuzulu gadabihi teala. İşte e, bu yüzden diyor Üstad Hazretleri Cenab-ı Hak burada isim mef'ul kullanmış. Yani bu fıskın ve zulmün neticesine bakan mef'ul, yani gazabı Allah'ın onların üzerine bu fasıklıkları ve zulümleri sebebiyle onlar üzerine gazabını indirmiştir. E, bu manayı ifade eden bu mağdup kelimesini kullanmış ki e, insan nefsi bundan nefret etsin. Yani bu fısıktan fıs, e, ve zulümden, yani fıskın ve zulmün, zulmün neticesi olan cezayı görsün. Böylelikle e, bu fısık ve zulümden nefret etsin, ondan tiksin manasını ifade etmek için burada ismi mef'ul kullanmış diyor.
Ve ahtara el ismellezi min şe'ni el istimrar işareten ila ennel isyane ve şerre innema yekunu simeten izalem yenkati bit tevbeti vel affi. Burada diyor gayril mağdubi diyerek e, isim cümlesi getirildi diyor. Ya gayril mağdubi burada isim cümlesi. Böyle isim cümlesi getirilmesindeki sebep şudur diyor. İsim cümlesinin e, istimrarı, devamı e, ifade etmesi özelliği sebebiyle e, şu mana ifade etmiş oluyordu isim cümlesi getirilerek. İsyan ve şerrin eğer tövbe ve afla e, önü kesilmezse bu kişi de, yani o isyan ve şer e, yapan kişi de bu adeta bir nişan gibi, bir işaret gibi, bir damga gibi üzerinde e, görüneceği manasını ifade etmek için burada isim cümlesi getirilmiş. Zira isim cümlelerinde devamlılık vardır. Zira isim cümleleri üç zaman birimini e, içine alan e, bir özelliği vardır. Eğer fiil e, cümlesi olarak gelseydi burada işte bu mana çıkmayacaktı. İşte bu mana ifade etmek için burada gayril mağdubi de denilerek isim cümlesi getirilmiş. Emme veleddallin. <clears throat> Şimdi burada e, veleddallin cümlesinin tefsirine de girdi. Veleddalline gelecek olursak fel muradı minhu. Bu veleddallindeki murat kasıt şudur. Ellezine dallu anit tariki bisebebi galebetil vehmi vel heva alel akli vel vicdan. Bu dallin olanlar hevanın ve vehmin akıl ve vicdan üzerine galebe galip gelmesiyle yoldan sapıttılar manasını ifade ediyor. Ve vaka'u fi nifaki, ondan sonra nifaka düştüler, ikileme düştüler. Bir, bir itikadil batili, batıla itikad ederek ke safsatati nasara, aynı nasaraların yani Hristiyanların e, teslis inancındaki safsatası gibi. Şimdi burada vehim ve heva kullanıldı. Şimdi vehmin hakikate yakınlığı yüzde sıfır derecesindedir. E, vehmin hakikate yakınlığı yüzde yirmi otuz, hevanın yüzde sıfır derecesindedir. E, şimdi dolayısıyla burada e, Nasaraların yani Hristiyanların teslis inancının nedeni onların e, vehimlerinin ve hevalarının akılların ve vicdanın üzerine galebe etmesiyle ortaya çıkan bir inançtır. Vehim ne demek? Vehim Türkçe karşılığı kuruntu demektir. Yani olmayan bir şey var gibi kabul etmek. Heva ise zaten Hakikate yakınlığı e, sıfır derecesindedir. E, bu işte bu itibarla bu eddalin olanlar aynı bu Nasara gibi e, böyle safsata, yani e, pratik, e, gerçekte, hakikatte karşılığı olmayan şeyleri var kabul ederek aynı teslis inancı gibi böyle batıla e, itikat ediyorlar manasını e, ifade etmek için burada eddalin olarak gelmiş. Ahtaral Kur'anu nefse sıfatihim lienne nefse dalalete elemun. Burada diyor Kur'an-ı Kerim e, sıfatın kendisini tercih etmiş. Burada ismi fail getirerek. Yani dalin demek yani dalalette olanlar, dalalete sapmış olanlar. Dolayısıyla burada dalalet bunların sıfatı hükmünde olmuş oluyor. Şimdi burada diyor yani ismi mef'ul değil de neticeyi getirmedi de burada yani mağdup gibi net, e, neticesine getirmedi de mesela burada bizzat kendisini getirerek yani dalaletin kendisini getirerek burada diyor e, Kur'an-ı Kerim bunu tercih etti diyor. Zira diyor e, dalaletin kendi içerisinde bizzat acı vardır diyor. Yani neticesi görülmese de dalalet bizzat kendisi yani elem veren, kişiye acı veren, vicdanı aklı, aklı acı veren bir şey olması itibariyle burada ismi fail getirildi. Diğerinde e, gayril mağdubi'deki el mağdub kelimesi ise kendisinde e, yani fısık ve zulmün kendisinde e, pis, necis lezzet olduğu için orada e, bizzat o sıfatın kendisini zikretmedi, o sıfatın neticesini zikretti. Ama burada eddalin diyerek bu sıfatın e, dalalette olman, olma sıfatın bizzat kendisini zikrederek e, burada yani şunu ifade etmiş oldu. Burada e, dalaletin içerisinde bizzat elemin acının olduğunu ifade etmiş oldu. Yuneffirun nefse ve yeştenbu minhu ruhu. İşte bu itibarla dalaletin kendisinde elem acı olması itibarıyla nefis bu itibarla e, dalaletten kaçınır ve ruh e, dalaletten tiksinir. Ruh da dalaletten kaçınır. Ve in lem yaral en neticede, yani neticeyi görmese de, zira burada dalaletin kendisinde elem acı var. Ama o işte fıskın ve zulmün neticesinde elem acı olduğu için orada ismi mef'ul, burada ismi fail olarak getirildi. Ve ismen işte burada da diyor Üstad Hazretleri vela dalin denilerek e, isim cümlesi olarak gelmesi lienne dalalete innema tekunu dalaleten izalem tenkati, yani dalaletin anca devam etmesi, devam ettiği zaman dalalet olduğunu ifade etmek için, bu manayı vermek için burada isim e, cümlesi kullanmış. Zira isim cümlesini nedir demiştik? Yani isim cümlesi de devamlık, istimrar var demiştik. Üç zaman biriminde içine alan bir e, yapısı vardır isim cümlesinin. İşte burada isim cümlesi getirilerek e, dalaletin ancak E, yani önü kesilmezse devamlı e, tekrar ettiği zaman dalalet olduğunu ifade etmek için, yani bir istimrar, bir devamlılık neticesinde dalalet olacağını ifade etmek için burada isim cümlesi kullanmış. Ve ahir davana enilhamdülillahi rabbil alemin.